Merhaba arkadaşlar, rasyonel sayılarda son testteyiz. Sınava geçiş 4'e geldik. Soru 1'deyiz arkadaşlar. Burada birazcık işlem önceliği, biraz rasyonel sayılarda işlem sorusu test ediyor bizi. Bakalım burada arkadaşlar bir tane parantezimiz var. Burayı bir yapmamız gerekiyor. Bu parantezi yapalım, bir tarafa bırakalım arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane de bölme işlemimiz var. Bu ikisini yapıp yeniden işlemi yazacağım arkadaşlar. Şurayı yapacağım, değil mi? Bir de şurayı yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Eksi 6 ile de çarpacağım. Okey. 1 bölü 2, 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 diyorum. Burada payda eşitleme geliyor tabii ki. 3 eksi 2 bölü 6 oluyor. Buradan da sonucumuz 1 bölü 6 geliyor. Demek ki şurası 1 bölü 6 diye netleşiyor. Diğer tarafta bir bölmem var. 20 bölü 5 bölü 3 arkadaşlar. Bunu aynı zamanda şöyle de görebilirdiniz. 5 bölü 3. Bu durumda 20'nin altında 1 var diyeceksiniz. 20'nin altında 1 var diyeceksiniz arkadaşlar. Tam sayıları kesire çeviriyoruz ve kesir işlemlerimizi yapıyoruz. Devamında ilk sayımızı normal yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz, değil mi? Bu durumda ne gelecek arkadaşlar? Bakın 20'de 4 çarpı 5 var. O zaman şu 5'ler gitti mi? Burada 4 kere 3 12 gelecek. O zaman 12 şöyle yazdım. Eksi, değil mi? 6 çarpı 1 bölü 6. Şu çarpmayı yapmak zorundayım artık. O zaman 6 çarpı 1 bölü 6 dediğimde şunun altında 1 var. Aslında burası da 1 geliyor arkadaşlar. Demek ki bizim cevabımız 12 eksi 1'e dönüşüyor. Yani 11C diyoruz arkadaşlar. Soru 2 diyor ki uzunluğu 18 santim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir levha şekildeki gibi suya 5 santim batırılmış arkadaşlar. Şimdi hepsi 18 santim ve 5 santimi suyun içinde. Şimdi 5'i içeride ise 13'ü dışarıda. Bunu söyleyebilirim. 13 şuraya yazayım dışarıda. Tamam, şöyle şu kısım değil mi? Şurası da 5. Evet. Bize ne soruyor? Buna göre bu levha kaç santim daha? Bakın arkadaşlar kaç santim daha diyor. 5 içeride, biraz daha içeriye ittir diyor. Suya batırılırsa suyun içinde kalan kısmının uzunluğunun. Şimdi mesela arkadaşlar toplamda şöyle düşünün. Şuraya biraz çizeyim daha iyi anlamamız için. Şu kısım suyun içinde arkadaşlar. Şurası 13 ya dışında. Tamam. Şöyle hatta biraz da görselleştirelim. Diyor ki suyun dışında kalan kısmının uzunluğunun oranı. Şimdi arkadaşlar bakın ben ne yapacağım? Şöyle şuraya kadar suya soktum. Ne oldu arkadaşlar? Şurası x olsa bu aslında 13'ten çıktı değil mi? Yani şurası 13'tü ya. Burası ne oldu? 13 eksi x olmadı mı? Tamam. Şurası ne oldu? 5'e x eklenmedi mi? 5 artı x oldu. Şimdi o zaman şu 5 artı x artık suyun içinde, 13 eksi x artık suyun dışında. Bana diyor ki suyun dışındaki ne demiş? Suyun içinde kalan kısmının uzunluğunun suyun dışında kalan kısmının uzunluğuna. Tamam. Suyun içindeki bölü, suyun içindeki bölü suyun dışındaki demiş değil mi? Suyun dışındaki.
Bu ne olacak? 1 bölü 2 oranla eşit olacak. Arkadaşlar burada iki kesrin eşitliği var. İçler dışlar yapacağım. Yani 2 çarpı 5 artı x diyeceğim eşittir 1 çarpı 13 eksi x diyeceğim. Tamam, devam ettiriyorum. 2 çarpı 5 10 arkadaşlar. 2 çarpı x 2x eşittir 13 eksi x. X'i bu tarafa atacağım. 10'u bu tarafa atacağım. X buraya artı gelecek. 2x artı x eşittir 13 eksi 10 mu oluyor? Evet, 10 oluyor arkadaşlar. Buradan da 3x arkadaşlar eşittir 3, x eşittir 1. Bize diyor ki yani yeni durumda şöyle bir durum oluşuyor arkadaşlar. Şimdi burası 5 diye. Bir santim daha içeri gidiyoruz. Şurası 6 oluyor. Burası 12 oluyor. Tamam. Şimdi bize diyor ki buna göre bu levha kaç santim daha? Bu daha kelimesi önemli. Şimdi ilk durumda 5'ti. İkinci durumda 6 oldu ya. Bir santim daha suya batırılması gerektiğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Soru 3. AB pozitif tam sayılar olmak üzere. Bana diyor ki iki tane ben sana kare verdim yan yana. AB yazdım mı? Sen gel bunu 1 bölü A eksi 1 bölü B şeklinde yaz. Tamam. Buna göre de diyor bu işlemin sonucu ne olur arkadaşlar? Biz bunu nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Bakın 1'e 2 ya kareler değil mi? 1'e 2. Biz bunu 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 yazacağız. Tamam. Sonra 2 ve 3 mü var karelerde? Evet. Bunu da 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 yazacağız. Sonra devam ediyorum. Yine kareler var. 3 ve 4. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 yazacağız. Peki hepsi toplanmış mı? Evet. O zaman arkadaşlar yan yana yazalım. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Sonra diğerini de yazıyorum. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Bak görüyor musun? Şu eksiler birbirini götürecek. Şu eksi birbirini götürecek ve 1 bölü 1 eksi 1 bölü 4'ten başka bir şey kalmıyor. Şimdi burayın paydasını 4 ile genişletirsem pay paydasını, o zaman cevabımız 3 bölü 4 gelecek değil mi arkadaşlar? Çünkü 1 eksi 1 bölü 4 eşittir 3 bölü 4 olacak. Yani burası 1'di, 4 ile genişlettim. Burayı 1 ile genişlettim. O zaman cevabımız 5 olur deriz arkadaşlar. Soru 4'te arkadaşlar bir tane eşitsizlik var karşımızda. Biz x'in ne olduğunu bulacağız. Ne demiş? Verilen eşitsizliği sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını bulun arkadaşlar. Şimdi ben burada rahat yorum yapabilmem için bütün paydaları eşitlemem lazım. O zaman bakın burayı 3 bölü 3 ile genişleteceğim. Burayı 8 bölü 8 ile genişletirsem şöyle bir şey çıkıyor. 8 kere 5 40 arkadaşlar. 8 kere 3 24. Bu x bölü 24 aradaymış. Diğeri ise arkadaşlar 45 bölü 24 oluyor. O zaman demek ki x arkadaşlar biz buraya 41, 42, 43, 44 yazabiliriz. 4 tane 40 var arkadaşlar. 160. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 4 daha 10. Bir 10 daha ekliyorum. 170 cevabını buluyoruz arkadaşlar.
Soru 5 arkadaşlar diyor ki aşağıdaki şekilde verilen özdeş kalemlerden birinin ucu, diğerinin ise silgisi bir miktar dışarı çıkarılmış ve kalemler yan yana konulmuştur arkadaşlar. Tamam. Şekilde verilen uzunluklara göre birinci kalemin ucunun dışarı çıkarılan kısmının uzunluğu kaç santimdir? Ha, diyor ki bu uç ne kadar? Şimdi arkadaşlar bakın şu kalem şöyle şu kısım var ya, bu kısımla bu kısım eşit mi arkadaşlar? Eşit. Biz buraya mesela A ve A diyelim mi? Diyelim arkadaşlar. Bakın şu kısım da şu kısma eşit mi arkadaşlar? Şimdi mesela ben buraya hepsine B deseydim, hepsine B deseydim şunu söyleyebilirdim değil mi? B eşittir B. Okey, tamam. Birinci B neden oluşuyor? Yani şurayı kastediyorum. Buraya da X diyelim mi? X diyelim. Birinci B arkadaşlar X ile A'nın toplanmasıdır. X artı A. Tamam. Bu şurada eşit değil mi? Bu B neden oluşuyor? Birincisi şurası 3 bölü 2. Tamam. Artı şurası A. A artı şurası ne? 7 bölü 3. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın bu eşitlik her şeyi halledecek. Şimdi bakın arkadaşlar bu A'yı bu tarafa attığımda X artı A olacak. Bir A da eksi geliyor. O zaman geriye 3 bölü 2 artı 7 bölü 3 kalıyor. Şimdi A'lar gitti mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde beni ucun uzunluğuyla baş başa bıraktı. Burada 3 ve 2 ile paydaları eşitlersem 9 artı 14 bölü 6 eşittir 23 bölü 6 sonucuna ulaşırım arkadaşlar. Soru 6 arkadaşlar, bu tarz sorularda kimin altına 1 gelecek sorusu önemli oluyor. Şunu söyleyeyim, burada artı işareti var ya arkadaşlar. Bakın bölü çizgimiz bu. Burada artı işaretinden buluyorum. O zaman arkadaşlar bölünün altında bir tane sayı varsa buraya. Burada da buraya gelecek arkadaşlar. Niye? Çünkü ana bölü çizgimiz bu. Bu ne demek? 1 bölü 1 bölü 3 bölü 4 artı 1 bölü 3 bölü 2. Evet. Böyle yazabilirim. Burada 1 ve burada 1 var. O zaman tamam. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. Artı diyorum. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. O zaman 4 bölü 3 artı 1 bölü 6 oldu. Tamam. O zaman burayı 2 ile bir genişletelim. Eşittir diyeceğim. 2 kere 4 8. Burası zaten 1 ile genişletildiği için artı 1 bölü 6. 9 bölü 6 geldiğinde ben bunu 3 ile sadeleştiriyorum. 3, 3 ile sadeleştiriyorum. 2, 3 bölü 2 sonucunu bulmuş olacağım arkadaşlar. D şıkkı diyorum.
Evet, soru 7 arkadaşlar. Soru 7'de de bir rasyonel sayı, rasyonel sayılarda işlemler var ve işlem önceliği de burada oldukça ön planda görünüyor. Arkadaşlar bakın, şurası benim A değerim. Burası benim B değerim. Bana diyor ki A bölü B nedir? Ya da A bölü B nedir? Bu ikisi. Tamam. Bir A'yı bulacağız. Yani şu işlemi yapacağız. Burada arkadaşlar bakın. Burada da neyi test ediyor? Sen bu parantezi açarken işaret çarpıyor musun? Bak açacağım. Bu sadece şunlar çarpılır arkadaşlar. Başka bir şey yok. 1 bölü 15 artı 3 bölü 10 geliyor. Burası eksi tabii ki, gördünüz mü nasıl çuvalladım. Burayı 2 ile burayı 3 ile genişletirsem 2 kere 2, 2 kere 1 2, 3 kere 3 9, eksi 9 bölü 30 eşittir. Eksi 7 bölü 30 cevabını buldum. Şimdi geçiyorum şu B kısmına. B'yi bulalım. 2 artı 1 bölü 30 arkadaşlar. 2'nin altında 1 var. Burayı 30 ile burayı 1 ile genişletirsem 60 artı 1 bölü 30'dan 61 bölü 30 geliyor. Şurası bakın eksiği ısrarla koymuyorum. Bu beni bir şeye sürükleyecek, felakete. Şimdi A bölü B'yi yazacağım. A'yı buldum. Eksi 7 bölü 30 bölü B. 61 bölü 30. Tamam. İlkini aynen yazıyorum. Ve ikinciyi ters çeviriyorum. Şöyle geldi. Bunlar gitti arkadaşlar. Cevabım eksi 7 bölü 61 bulurum. Yani A şıkkı diyorum arkadaşlar. Aşağıda Onur'un bir kağıdın üzerine çizdiği ve kenar uzunluklarını birim cinsinden üzerine yazdığı iki özdeş dikdörtgen gösterilmiştir. Arkadaşlar uzun kısmı 8 bölü 5 iken kısa kısmı 1 bölü 2. Diyor ki daha sonrasında Onur bu dikdörtgenleri bir sayı doğrusu üzerine birinin köşesi 2 noktasına, diğerinin köşesi A noktasına denk gelecek şekilde aşağıdaki gibi tekrar çizmiştir. Güzel. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı kaçtır diyor arkadaşlar. He. Arkadaşlar bakın şurası 2'ye mi denk geldi? Tamam, sayı doğrusunu çizmiş olsak şöyle bir şey olacak. 1 ve 0 değil mi? Şimdi burası arkadaşlar neydi? 8 bölü 5. Burası neydi? 1 bölü 2. Demek ki 2'den sonra bu kadar daha ilerliyoruz. Yani 2 artı 8 bölü 5 artı 1 bölü 2 böyle sayı doğrusunda gidiyoruz değil mi? Zaten 2'deyim ben. 2'den 8 bölü 5 ve 1 bölü 2 gittim sağa doğru. O zaman arkadaşlar gelin bunu 2 ile, bunu 5 ile, bunun altında 1 var ya, bunu da 10 ile genişletelim. Eşittir diyorum. Şimdi 10 kere 2 20 arkadaşlar. 2 kere 8 16 arkadaşlar. 5 kere 1 5 bölü 10 diyorum. Bu da arkadaşlar şurası 21 ettiği için 20 de buradan 41 bölü 10 sonucunu bulacağız. Cevabımız Denizli olacak.